Buse'yle küs değiliz.
Bunları götürmem lazım.
Arkadaşlar Mert'i görünce Sude'ye soruyorsunuz. Sude'yi görünce Mert'i soruyorsunuz. Neden?
Bir konular hemen. Köyüm nasıl?
Ne o?
Oyun oynuyorum.
Adem cezaevine girdiğinde neden aramadım? Birincisi Adem cezaevine falan girmedi arkadaşlar. Ee, ikincisi ben Adem'i nasıl arayayım? Telefonun ve... Ah sen hoş geldin aşkım. Telefonu falan almışlardı. Ben de Buse'ye mesaj attım. Buse'yi aradım. Buse'ye sordum. Yani Adem'i arasaydım yalandan aramış olurdum. Çünkü ulaşamazdım zaten.
Ne kadar düşünceli. Üşüdün mü lan? <laughs>
Evet soğuk ya. Şurayı kapatsınlar.
Alo.
Charlie kapatsana şurayı.
Savaştım yolda seni
Yolda seni
Ay Gamze'nin küçüklüğüne.
koruyamam.
gidersen
Kadın.
Ben Baran Aşık, teşekkür ederim. Bunda rujum. Golden Rose şu. Numarası zaten numarası şey.
O ne lan? O ruj mu?
Bu rengi bulursunuz. Kahverengi işte. Koyu kahverengi. Numarası yazmıyor.
<laughs> Gamze'nin çukurunda uyurum kadın.
Kim var yanında?
Neşet Ertaş'ın oğlu.
Buse'yle ne zaman mı? Hilal teşekkür ederim. Buse'yle Buse'nin şu sıralar işleri var. Klip çekimi falan filan onlarla uğraşıyor. O yüzden buluşamıyoruz. İşleri bitsin buluşacağız.
Harbiden hiç kırmızının bu kadar çok yakışacağını düşünmedim ben sana. Ya, gerçekten yakışmış. Şu an yine fark ettim canım.
Gerçek.
Ya evet. Vallahi.
Arkadaşlar Mert beni... Mert'le buluşuyoruz. Mert öbürsü gün beni arıyor hemen. Buluşalım diyor. Hemen beni özlüyor.
<laughs> Kim o ibne?
Hilal teşekkür ederim.
Hangi şerefsiz?
Kim elledi benim götümü?
Güzel sesi var.
Ben bir çay alabilir miyim?
Saçlarım yalan senin koyma. Senin çukurunda uyurum kadın.
Ada Batur teşekkürler.
Gundi.